bin dokuz yüz yetmiş dört sonrasında o ganimetçi zihniyet ve e, size ait olmayan şeylerin size aitmiş gibi sunulmasının ardından şımarıklık ve e, değer bilmeme e, ve mücadele edememe, etmeme, bedel ödeme noktasında elini taşın altına koyma cesareti gösteremeyen ve sürekli bir şekilde hazırla beslenen bir e, durum oluşturuldu burada. Birileri oluşturdu. Hep zaten halkı da hazırdı. Bir kombinasyon oldu ve bugüne kadar geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yüce Meclis diye bağırdığımız meclisin damına bayrak dikildi. Ağzınızı dahi açmadınız. Milletvekili bir başka milletvekiline buruşturup gazete kağıdı fırlattı. Kimse Yüce Meclis demedi. Daha neler neler. E, kavgalar, dövüşler, yumruklaşmalar, saygı çerçevesini aşmalar, bin bir türlü şey yaşandı. Alınan kararlarla halkın cebine eller atıldı. Ama bir noktaya gelindiğinde işte bu siyaset, ahlak meselesi, ne kadar ahlaklı olacak siyasetçi, ne yapması lazım? Bunu gerçekten bir düşündüğünüzde karşınıza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekten çok az örnek geliyor.